Sevgili dostlar, sendika hakkımız, grev silahımız diyerek örgütlendiniz. Bugün de burada emeğinize, işinize sahip çıkmak için, bu sefalet ücretine hayır demek için grevdesiniz. Bu onurlu direnişinizi Sol Parti olarak selamlıyor. Hepinizin yüreğine, emeğine sağlık. Çünkü bu bölgede, bu bölgede on dört saat, on yedi saat sendikasız çalışan işçilere bir örnek, bir e, yol açacaksınız. Bu greviniz çok önemli. Bu grevde gerçekten yüreğinize sağlık. Bu ülkenin işçileri, bu ülkenin çalışanları açlığa, sefalete artık teslim olmayacağız diye sizin gibi alanda, sokakta, yolda haklarını arıyorlar. Gelinen noktada bir sefalet ücreti yaşıyoruz. Kendilerine gelince han hamam, bizlere gelince din imanı dayatıyorlar. Diyoruz ki yok, bu ülkenin kaynağı, en azından bu fabrikanın kaynağını sizler biliyorsunuz. Ne kadar kar ettiğini biliyorsunuz. Oysa bu ülkede patronlar emeğin düşmanıdır. Bizler üretiyoruz. Alın terimizi en ağır şekilde çalışıyoruz. Zaman zaman da hayatımızı kaybediyoruz. Nasıl işte İliş'te işçi kardeşlerimiz toprağın altında aylarca yatıyor ama orada çalışan, asgari ücretin altında çalışan işçiler bile bugün isyan ediyor. Onun için emeğimize sahip çıkacağız. Çocuklarımızın geleceği için mücadele edeceğiz. Ve biz diyoruz ki soframızdaki zeytine göz dikenlerin masasındaki havyara göz dikeceğiz. Bu ülkede kurtuluş birlikte, bir olmada, birleşerek mücadele etmekten geçiyor. Gerçekten e, Zonguldak basınından takip ediyoruz. Zonguldak'tan arkadaşlarımız geldi. Bu onurlu mücadelenizi Sol Parti olarak yanınızdayız. Her zaman birlikteyiz. Gücünüze, gücünüze güç katacağız. Sesiniz olacağız. Hep birlikte bu onurlu mücadeleyi kazanacağız diyor. Grevinizin başarılı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepimize kolay gelsin. Ve diyoruz ki ya hiçbirimiz Son sözüm şu olsun. Hak verilmez, alınır. İşte sizin gibi grev sonunda başaracaksınız, başaracaksınız. Emeği geçen tüm arkadaşları kutluyorum. Bu onurlu mücadelede yürekli olan arkadaşlarıma gerçekten e, kolaylıklar diliyor. Hepimizin yolu açık olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Birleşe, birleşe kazanacağız.